Ben kararımı verdim.
Ailenle bağlarını koparmak neyi çözecek ki?
Beni de Nurşah'ı da bu soyadının içine hapsetmekten geri kalmayacak.
Annem.
Cezanı çekeceksin. Senin canını ben alacağım.
Seninki dışarı çıkıyormuş.
Artık benimsin çöl faresi.
Birbirimize evet diyeceğimiz vakit yaklaşıyor.
Biz çoktan dedik o evet. Gerisi formalite.
Seni seviyorum.
Ee, telefon çekmiyor herhalde, duyamadım.
Seni seviyorum.
Ben de.
Karşıya bak. O araba seni bekliyor. Hemen binmezsen Afife canından olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.